Sevgili arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru su derinliğinin her yerinde aynı olduğu bir dalga leğeninde K M L doğrusal atması X doğrusal engeline şekildeki gibi gönderiliyor diyor. Atmanın M noktası engele çarptığı anda atmanın görünümü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz buna kısmi yansıma diyoruz. Yani bizim doğrusal dalgamızın her bir zerresi hepsi yansımamış. Belli bir kısmı yansımış. Ne kadar yansımış arkadaşlar? Bakın M noktası engele çarptığı anda eğer engel olmasaydı böyle bir görünümde olacaktı doğrusal dalgamız. O zaman K M kısmı çarpıp yansıyacak. M L kısmı daha çarpmamış kısmı oluyor. Burası kırk ise yöndeş açılardan buraya kırk derece dedim arkadaşlar. O zaman şuradaki açıda kırk derece olmuş oluyor. E, duvarın içerisine girecek hali yok doğrusal dalgamızın. Ne yapacak? Düzlem ayna gibi düşüneceğiz. Yansıtacağız. Yani kırk derece yansıtıyoruz. O zaman buradaki açıda kırk derece olmuş oluyor. Üstteki noktamız K noktası, alttaki noktamız L noktası, orta noktası da M noktası olduğu için kırk, kırk yukarıdan aşağı K M L şeklinde sıralayacağız. kırk, kırk yukarıdan aşağı K M L şeklinde sıralanmış. Bu yansıdığı için hız vektörü yansımış haliyle çizilmiş. O halde A seçeneğinde istediğimiz şekil var. Cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde doğrusal K L atmasının doğrusal X Y engellerinden yansıması şekildeki gibidir. Buna göre teta açısı kaç derecedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yansıma kuralına göre burası yirmi derece ise buradaki açımız da yirmi derece olmuş oluyor. Geometri kuralına göre burada bir X veya kelebek çizdiğimizde buradaki açı da yirmi derece olmuş oldu. Yine burada bakın hız vektörü dalga vektörümüze dik olduğu için yetmiş ise buraya yirmi derece kalmış oldu. E o zaman burası da yirmi derece olduğu için yine burası yirmi olduğundan burada X yazdığımızda veya kelebek mantığından burası da yirmi derece oldu. Şimdi şuradaki üçgeni düşünelim arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. kırk kırk seksen yaptı. Ne kaldı? yüz kaldı. O zaman teta açısı yüz derecedir diyeceğiz. Ve bundan dolayı cevap D seçeneği doğrudur. Sorumuz derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde P bölgesinde doğrusal bir engel bulunmaktadır. Gelen ve yansıyan atmalar şekildeki gibi olduğuna göre atmalar engelden kaç derecelik açı ile yansır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız vektörünü referans aldığımızda bakın bu şekilde gelip böyle yansımış. O halde arkadaşlar burada gelen ışık ile yansıyan ışık arasında kalan açının yarısı gelme yarısı yansımadır. Bakın yansıma kuralını hatırlarsak normal ışığın yansımasını düşündüğümüzde gelen ışık bu, yansıyan ışık bu. Gelme açısı gelen ışığın normal yaptığı açı, yansıma açısı da yansıyan ışığın normal yaptığı açı. O zaman Hız vektörünü referans aldığımızda arkadaşlar gelenle yansıyan arasında kalan açının yarısı gelme yarısı yansıma olacak. O halde bakın yardımcı bir doğru çiziyorum şöyle. Buradaki açımız altmış derece ise buradaki açımız yüz yirmi derece olmuş oluyor. O halde yüz yirmi derece gelenle yansıyan arasında kalan açı olmuş oldu hız vektörümüzde. O zaman arkadaşlar hız vektörünün normal yaptığı açıyı alacağımız için tam ortasından normal çizdiğimizde ne oluyor? Bakın altmışa altmış bölmüş oluyor bunu. O zaman arkadaşlar gelme ve yansıma açıları altmışar derecedir ve cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde K L doğrusal atması bir engeline şekildeki gibi gelmektedir. Buna göre atmanın ikinci engelden yansıması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar hız vektörünü referans aldığımızda bakın altmış derecelik açıyla gelmiş. altmış ile yansıttığımızda yine buraya da altmış ile geldiği için yine tekrar altmış ile yansıtacağız. Ve bakın bu hız vektörünü çizdiğimizde dalgamız da buna dik olacak. O zaman bakın burası hız vektörümüz. Dalgamız buna dik. O zaman şöyle ikinci engelle yaptığı açının burası doksan derece olduğu için şuranın otuz derece olduğunu görüyoruz. Şimdi hangi tarafı K, hangi tarafı L onu bulmaya çalışıyorum. Tekrar K noktasından arkadaşlar bir, bir ışık daha çiziyorum. Optik kuralları çerçevesinde erken çarptığı için erken yansıdı. Buraya çarpınca da buradan alt taraftan düzeneyi terk etti. Yani burası K, burası da L olmuş oldu arkadaşlar. O zaman şekli çizersem bakın bu ikinci engelimiz, bu doğrusal dalgamız, bu hız vektörümüz. Doğrusal dalgamızın buradaki yüzeyle yaptığı açıyı otuz derece bulduk. Üst tarafın L noktası olduğunu, alt tarafın K noktası olduğunu, hız vektöründe bunların tam ortasında olduğunu ifade ettik. O zaman şekillere baktığımızda otuz derece, yukarısı L ve C seçeneğinde bu cevabı gördük. Cevap C seçeneği olmalı. L ortamından K ortamına geçen doğrusal atmanın izlediği yol şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız vektörünü referans aldığımızda yüzeyin normalini çizersek buradaki açımız gelme açısı yani yedi derece, buradaki açımız da kırılma açısı yani altmış derece. Snell bağıntısına göre arkadaşlar sin theta bir bölü sin theta iki oranı eşittir. V bir bölü V iki yani hızla doğru orantılı, hızla hız ise dalga boyuyla doğru orantılı ve hız yine derinlikte doğru orantılı olduğu için bunu H bir bölü H iki oranına eşitleyebiliriz. Bakın Açıya baktığımızda açı arttıkça hız da artıyor. Doğru orantılı olduğundan dolayı açımız ne yapmış? otuz yediden altmışa çıkmış. Yani açı artmış. O zaman hızı da artacak. K ortamı L ortamından daha derindir demiş. Arkadaşlar açı arttığı için hız artıyor. Hız da derinliğe bağlı olduğu için doğrudur. K ve L ortamlarındaki atmanın frekansı eşittir. Arkadaşlar frekans birim zamandaki kaynağın oluşturduğu dalga sayısıdır. Yani kaynağa bağlı bir büyüklüktür. Kaynak dalgayı oluşturduktan sonra frekansı değişmez. Oluşum süreci içerisinde geçerli olan bir kavramdır frekans. Onun için de frekansı eşittir. Doğru. K ve L'deki. üç. L ortamındaki atmanın sürati K ortamındaki atmanın süratinden büyüktür. Arkadaşlar K'daki açı daha büyük olduğu için açıyla hızla doğru orantılı olduğu için K ortamında hızı daha büyük olacak. Burada L ortamı dediği için yanlış. Cevabımız bir ve iki, yani D seçeneği doğrudur. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde kaynağın frekansı dört saniye üzeri eksi bir, ikinci dalga tepesi ile beşinci dalga tepesi arası uzaklık on beş santimetre ise dalganın sürati kaç santimetre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Sürat arkadaşlar lambda çarpı F ile bulunur. Kaynağın zaten frekansını vermiş dört diye. Sonra beşinci dalga tepesi ile e, ikinci dalga tepesi arasındaki uzaklığın on beş santimetre olduğunu vermiş. Arkadaşlar şimdi şöyle periyodik dalgalar çizelim. iki ile beş. Şimdi bu ikinci dalga tepesi olsun. Üçüncü, dördüncü, beşinci dediğimizde iki ile beş dalga tepeleri arasında bir lambda, iki lambda, üç lambda kadar uzaklık var. üç lambda değerimize on beş santimetre demiş. O zaman lambdamız buradan beş santimetre çıkar. Dalga boyunda bulduğumuz için değerleri yerine koyuyorum. V eşittir lambdamız beş, F'imiz frekansımız da dört olarak verildiği için burada hızımız veya süratimiz yirmi metre bölü saniye şeklinde olur. Yani cevap D seçeneği doğrudur. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde doğrusal K L atması doğrusal bir engele şekildeki gibi gönderiliyor. O noktası düzlem engele çarptığı anda atmanın görünümü aşağıdakilerden şekildeki gibi olduğuna göre teta açısı kaç derecedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada bir kısmi yansıma gerçekleşiyor. Bakın buraya O noktası dersem O noktası engele çarptığında O L arası daha engele gelmemiş, yani yansımamış kısmı oluyor. O K arası da yansıyıp bu şekilde e, görünüm almış hali oluyor. Peki bu engel olmasaydı K O L doğrusal dalgamız şu şekilde dümdüz bir görünüm alacak mıydı? Alacaktı. Peki bu açı elli ise buradaki açı da elli derece olduğu için şurası kırk derece olacak mıydı? Olacaktı. Burası kırk ise peki arkadaşlar bakın şuradaki açımız da şöyle kelebek çizersek buradaki açımız da kırk olur mu? Evet. Şimdi K O kısmının engelin içerisine girme ihtimali yok. Ne yapacak? Bu duvara çarpıp yansıyacak. Kaç derecelik açıyla yansıyacak? kırk derece.
Yani K ucu K O arası diyelim daha doğrusu kırk derecelik yansımış haliyle böyle bir görünüm sağlayacak. Yani buradaki açımız kırk derece olacak. E kırk burası, kırk burası seksen yaptı. Teta'ya ne kaldı? yüz sekseni tamamlamak için yüz derece kaldı. Demek ki teta açımız yüz derecelik bir açı. Yani cevap da C seçeneği doğrudur. Bir dalga leğeni kendi aralarında eşit derinlikte X, Y, Z bölgelerine ayrılıyor. Atmanın X, Y, Z bölümlerindeki süratleri sırasıyla V X, V Y, V Z'dir ve bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Snell bağıntısına göre sin teta bir bölü sin teta iki oranı hızlarla doğru orantılı. O da dalga boylarıyla ve derinliklerle doğru orantılı. Şimdi arkadaşlar bakın burada teta bir dediğimiz gelme açısı, teta iki dediğimiz kırılma açısı. Yani hangi açılar bunlar? Dalgaların yüzeyle yaptığı açılar. Bakın dalganın yüzeyle yaptığı açı üç alfa, sonra alfa olmuş, sonra da dört alfa olmuş. Yani açılarla hızlar doğru orantılı olduğu için açının büyük olduğu yerde hız büyük olacak. O zaman Z bölgesindeki açı en büyük olduğu için sonra X bölgesindeki, sonra da Y bölgesi olduğu için direkt açılarla ilişki kurmanız yeterli. Snell bağıntısına göre bunu söyleyebiliyoruz. Z, X, Y şeklinde o halde cevap B seçeneği doğrudur. Kendi aralarında derinlikleri sabit olan K L M ortamlarından oluşan dalga leğeninde K ortamından gönderilen bir atmanın izlediği yol şekildeki gibi verilmiştir. Atmanın K L M ortamlarındaki süratleri sırasıyla V K, V L, V M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada dalgalarımız Snell bağıntısına göre hareket ediyor. Hız vektörünü referans alırsak, bakın hız vektörünü referans aldığımızda yüzeyin normalini çizersem bu yüzeyin normali. Ne yapmış? Yüzeyin normaliyle hız vektörü arasında kalan açı burası gelme açısı. Bak dümdüz yola devam etmek isterken normale yaklaşmış. Yani açımız küçülmüş. Açı küçülürse hız küçülür. Açıyla doğru orantılı çünkü. O zaman arkadaşlar K'daki hızı L'deki hızdan büyük. Yine L ortamından M ortamına geçerken yüzeyin normalini çizdiğimizde dümdüz yola devam etmek isterken normale yaklaşmış. Yani açımız burada büyükken burada küçülmüş. Küçülmesi hızının azalması demek. Yani L'den M'ye geçtiğimizde açı azaldığı için hız da azalacak. O zaman en küçük hız M'de, en büyük hız da K'da olduğu için K L M şeklinde sıralama A seçeneğindeki gibi olmalı. Şekildeki dalga leğeninde doğrusal atmaların birbirlerine paralel K L M bölümlerinde izlediği yol veriliyor. K L M ortamların derinlikleri sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız vektörünü referans alırsanız ortamlara ayıran yüzeye normal çizelim. Bakın iki tane normal çizdim. Snell bağıntısına göre sin teta bir bölü sin teta iki oranı hop hızlarla doğru orantılı. Yani açılarla hızlar doğru orantılı olacak. Bakın açımız Birinci ortamdan K ortamından L ortamına geçtiğinde küçüldü. Açımız küçülürse hızımız da küçülür. Hızımız küçülürse hızla derinlik de doğru orantılı olduğu için derinliğimiz küçülür. O zaman derinliğimiz azalacak. H K H L'den büyük diyorum. İkinci aralıkta da baktığımızda burada ne yapmış arkadaşlar? Açımız küçükken açımız büyümüş. Açımız büyümüş. O zaman M'deki M'de açı büyüdüğü için hız L'dekinden daha büyük. M'deki hızımız L'dekinden fazla. E peki açılar arasında ilişki kuralım arkadaşlar. Bakın birinci K ile M ortamına kıyaslayacağız. X de L'den büyük. Yani L'nin en küçük derinlik olduğunu anladık. Şimdi bunun hız vektörü bu şekilde bir yönelmeye, bu daha yukarı doğru bir yönelmeye sahip. Daha yukarı olması yüzeyin normalle yaptığı açının arkadaşlar daha büyük olduğu anlamına gelir. Yani üçüncü ortamdaki açımız, normal yapılan açımız daha fazla. Açımız fazlaysa oradaki hızımız ve derinliğimiz fazladır. Yani M de K'dan daha derin. M de K'dan derin olduğu için en sığda L olduğundan dolayı M K L şeklinde doğru cevap E seçeneği olmalı.